Hello! Bugün size arabamızdan bağlanıyoruz. İlk defa arabamızla yurt dışına çıkıyoruz.
Hayır. Bir kere çıktık.
Ha, Gürcistan sayılmaz ya. Arabamızla Yunanistan'a geçiyoruz. Yaklaşık şu an üç saatimiz var İpsala sınır kapısına. Söylemek istediğim şey var bu konuyla ilgili. Normalde arabayla sınırdan geçtikten sonra e, kontrol olduğu için arabaya bir sigorta yaptırmak gerekiyor. Bu sigortada e, ya sınır kapılarından yapılıyor ya da Türkçe İstanbul'da Seyrantepe'de bir ofis vardı. Turin Kurumu. Oradan gidip yaptırabiliyorsunuz ve e, kimliğiniz ve ruhsatınız yeterli oluyor. Değerli bir kağıt verdikleri için de hani öyle mail atmaları falan olmuyormuş. Biz de saat hani gece ona kadar zaten sınır kapısında olacağımızı düşünerek sınır kapısını almaya karar verdik. Çünkü sınır kapısında bu sigortayı yaptırma işlemi on yani yirmi iki itibariyle son buluyormuş. Eğer ondan sonra giderseniz yaptıramıyorsunuz. Eğer öyle bir durumunuz varsa işte gitmeden İstanbul'da yaptırabilirsiniz.
Bu olmadan Yunanistan'a veya Bulgaristan'a, Schengen ülkelerine gidemiyorsunuz arabayla veya motosikletle. İşte günlük, aylık, haftalık falan farklı opsiyonları var.
Fiyatları da on beş günlük, en küçük on beş günlük vardı ve bir aylık var.
Ha. Araba lan üstüme çıkacak gerizekalı.
Araba çarpıyor. on beş günlük olanlar yanılmıyorsam otomobil için kırk yedi euro, kırk yedi kırk dokuz euro civarıydı. Bir aylık olanlar da elli dokuz gibi bir şey. Öyle işte. Arabada takılıyoruz şu an. Evet, yavaş yavaş ilerliyoruz. Aslında yarın yani üç günlük bir tatil olmasına rağmen çok sıra yoktu ama bir karavan dolayısıyla e, bir yarım saat kilitlendik. Şimdi hızlıca akıyor. Eğer arabayla, arabanızla Schengen bölgesine mesela Yunanistan'a geçiyorsanız yeşil pasaport denilen bir sigorta yaptırmanız gerekiyor. Az önce anlatmıştık. Şimdi buradan e, saat ona kadar açık olduklarını söylemişti şubeleri. İnternette dokuz yazıyor. Garanti altına almak için dokuz diye düşünün siz. E, hızlıca size şöyle göstereceğim şimdi. Sol tarafta Umat A V M yazıyor gördüyseniz. Oranın içerisinde e, Turin Kurumu'nun bir ofisi var. Buraya geldiğinizde sıra bekleme esnasında zamandan faydalanıp ya da eğer sıra yoksa arabanızı şu sol tarafa park edip oraya gidebilirsiniz.
E, gittikten sonra oradaki görevli size yardımcı olacaktır. E, bir tek e, arabanın ruhsatına ihtiyacınız var. Tabii pasaportunuz, kimliğinizi yanınızda tutun ama gerek yok dediler. Sonrasında da kağıt, bazı belgeler veriyorlar ve e, para ödüyorsunuz. İşlemimiz bu şekilde tamamlanıyor. Biz de sigortamızı yaptırdık. Bekleme süresinde aldık. Burada hazır tutuyoruz şimdi. Kapıdan geçmeyi bekliyoruz. Evet. Hello. Şimdi geldik. Sabah görüşmek üzere. Bay bay. Günaydın. Kavala'dan merhabalar. Dün gece Kavala'ya geldik ve bugün bir günlük Kavala turumuza başlıyoruz.
Old Town'da görüşürüz.
Evet, şimdi ilk durağımıza doğru yürüyoruz. Burası tam Old Town'un girişinde. Buranın tarihi bir su kemeri var. Bu kemerin bu arada şöyle bir hikayesi var. Yürürken sizinle onu paylaşayım. Eskiden Kavala'da Osmanlı topraklarında olduğu için Kanuni döneminde yapılmış bu su kemeri. Kavala'nın su ihtiyacı için. Ve e, aynı zamanda da Kavalalı e, Mehmet Ali Paşa adında eski bir e, Osmanlı e, veziri var. Osmanlı'da Mısır valiliği falan yapmış. E, o kişi de daha sonra kendi zamanında Kanuni'den yıllar sonra bu su kemerini onarmış. Ve aynı zamanda Kavala'da bir sürü Osmanlı esintisi var. Hem eskiden toprağı olduğu için hem de Kavalalı Mehmet Ali Paşa kendi topraklarına ekstra böyle katkıda bulunmak istemiş. Daha sonra gideceğimiz duraklar var. Pargalı İbrahim'in yaptırdığı bir kilise var. Aynı zamanda birkaç farklı eser ziyaret edeceğiz. Bu ilkiydi.
Nereden yürüyeceğiz şimdi?
Şu tarafta zaten Old Town'a gidiyor. Şimdi Aziz Nikola Kilisesi'ne doğru gidiyoruz, değil mi?
Yep.
Yep. Oraya doğru yürürken size ufak bir şey anlatmak istiyorum. Bizim Yunanistan'a ilk gelişimiz ve e, ilk durağımız da Kavala'ydı. Dün gece geldik. Geldiğimizde işte tuttuğumuz bir daire vardı. Böyle insanlar yan dairesi ya da bir bölümünü herhalde e, o şekilde düzenlemiş. Neyse geldik, böyle iki tane yaşlı, böyle yani altmış altmış beş yetmiş yaşlarında karı koca bizi karşıladı.
Aa, pastane çok güzel.
Dur bir şunu anlatayım. Pastaneye gideceğiz, kavala kurabiyesi yiyeceğiz. Sizinle beraber yeriz. Ondan sonra bir çıktılar böyle adam e, akşam bornoz değil de hani sabahlık gibi bir şey giymiş. Elinde küçücük köpeği. İşte İngilizcesi yok, elinde telefon var, sürekli bize söylemek istediği şeyi oradan çevirmeye çalışıyor. Kadının İngilizcesi var, işte bize anahtarı falan verdi. Adam konuşmak istiyor. Kadın diyor ki hadi gidelim diyor, uyuyacaklar çocuklar diyor. Ondan sonra adam bize böyle işte hani Türk gibi sarıldı falan. Ondan sonra kadın giderken öpücük attı. O kadar tatlı ve sıcaklardı ki daha önce hani kaldığımız hiçbir yerde zaten bu kadar yaşı büyük bir hostumuz yoktu ama İtalya'da dahi bu kadar böyle içten ve samimi değillerdi, değil mi?
Evet.
Çok tatlıydılar. Ben böyle tam buranın lokal bir yerindeysen buraya yürüme böyle on beş yirmi dakika. Hem de kendi yani lokallerin oturduğu bir yer, turistik bir yer değil. Böyle sabah bir kalktık bizimkiler gibi aynı. Her yerde kadınlar balkonları yıkıyor, temizlik yapıyorlar. Pardon. Ee, çok tatlı ilk izlenimimiz, yani yaklaşık bir on iki saatlik izlenimimiz. Çok tatlı. Biz burayı şu anlık çok sevdik. Bakalım günün geri kalanı neler olacak. Evet, Aziz Nikolay Kilisesi'ne geldik. Burayı Pargalı, muhteşem yüzyılın yıldızı Pargalı İbrahim Paşa tarafından yapılmış burası. Ve e, hediye edilmiş Kavala'ya.
Çok güzel gözüküyor.
Evet, güzelmiş. İnsanlar burada çok çiçek seviyorlar. Her yerde saksıyla çiçekler var her yerde. İnsanların balkonu, kiliseler, yollar garip bir şekilde.
Şimdi e, Tütün Müzesi'ne gidiyoruz. Kavala'nın, e, Kavala eskiden tütün merkeziymiş. Hatta az önce bahsettiğim Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın e, ailesi falan tütün ticareti yapıyormuş. Yani hani burası o anlamda bir merkez. O yüzden de bir müzeleri varmış işte. Gidelim bir görelim. Bir de e, bu arada Mehmet Ali Paşa'yı burada Muhammed Ali olarak e, anıyorlar. Nedenini tam bilmiyorum ama isim o şekilde geçiyor. E, Tütün Müzesi'nden çıktık şimdi. İçeri çekmedim zaten, çok bir şey yoktu. Bir de kimse yoktu. O yüzden kamerayı rahatça kullanamadım. E, kişi başı iki euro. iki kişi dört euro. E, böyle içerideki hani içeriye tam girişte bilgi veren bir pano var. Orada Türkçe dil seçeneği de var. Eğer okutursanız ve telefonunuzda internetiniz varsa oradan e, bu müzenin işte tütünle ilgili, tarihçiyle ilgili falan bilgileri okuyabilirsiniz. Zaten genel olarak mesela az önce Aziz Nikola'ya girdik. İçerisinde e, bir yer vardı böyle işte notlar olan. Türkçe, ayrıca Türkçe bir kitap da basmışlardı. Bedava da yazmışlar hatta üstüne. Onu alıp okumak falan mümkün. Çok fazla Türk geldiği için veya işte artık yakın olduğu için de Türkçe seçeneği çok fazla. Böyle. Evet, şimdi Mehmet Ali Paşa'nın evine geldik. Ee, konağına işte. Şurada zaten kendisinin hemen bir heykeli karşılıyor bizi. Devamında da evi var. İçeri doğru gideceğiz. Bakın az önce dediğim gibi Mehmet Ali yerine Muhammed Ali diyorlar demiştim ya, orada da öyle yazıyor. Şimdi Mehmet Ali Paşa'nın evine geldik. Buranın içerisinde bir müze var. Şuradan giriyorsunuz. Ee, bu müzeye de kişi başı beş euro veriyorsunuz. İçeriye girmek isterseniz. Aynı zamanda beraberinde bir hediyelik dükkanı da var. Ben kafe de var diye düşünmüştüm ama o yokmuş.
Mehmet Ali Paşa da öyle bir yere ev yapmış ki vallahi. Müthiş manzarası. Devam edelim. Aa, burada bu arada her böyle tarih şeylerin girişinde olan bu açıklama Yunanca ama altında Türkçe seçeneği var. Oradan okuyabilirsiniz. Devam ediyoruz. Artık acıktık.
Çok sinek var içeride ya.
Evet. Çok tatlı bir bu Mehmet Ali Paşa evinin Mehmet Ali Paşa'nın evinin yanında çok tatlı bir manzaralı kafe var. Şimdi biz içteki masadayız. Size manzarayı birazdan çekeriz. İki tane Yunan kahvesi söyledik. Zaten ser...
Bağırma.
Öyle mi? Bağırıyor muyum?
Bağırıyorsun.
Şey, tipi zaten servisi aynı Türk kahvesi gibi geldi. Lokumla beraber. Ay çekemedim. Şöyle işte gördüğünüz. Şimdi sizinle beraber kahvelerimizi yudumlayıp deneyeceğiz. Bir fark var mı?
Yani Grek yoğurt nasılsa bu da aynı yani. Grek baklava ve Grek kafe.
Aynı ve şey, mesela ben ilk söylerken düşünmüştüm ki bir kere Sırbistan'da oranın da Türk kahvesine benzer bir şey vardı. İçmiştim, bayağı böyle sert ve değişikti.
Bu hafif ama ya, daha içerken az telveli.
Hayır, o Türk kahvesinde de az kavrulmuş Türk kahvesi alırsan aynı olur. Bir fark yok bence. Peki lokumun bir farkı var mı? Bu da Grek. E...
Grek lokum. Ya komşumuz işte. Komşu komşunun külüne muhtaçtır.
Hmm, lokum çok güzel.
Bakalım.
Lokum çok güzel.
Hmm.
Lokum çok güzel, beğendim. O zaman devam ediyoruz. Az önce Mehmet Ali Paşa evinden hemen şuradaki şu manzaralı kafede şunun içerisinde içtik kahvemizi. Bu arada Türk kahvesi gibi, bu da Grek kafede iki euro civarı. Zaten en ucuzu yani iki eurolarda başlıyor kahveler.
Türkiye'de daha pahalı olabilir mi? Ne kadar Türkiye'de kahveler? Kahveler ne kadar, aşağı yazın da.
E, bu arada Türk kahveleri sanırım artık otuz falan. Ha, yaklaşık olarak aynı diyebiliriz.
Ama lokum ne lokumdu ya.
Lokum çok güzeldi.
Yok.
Benimki güllüydü, seninki?
Ben bu zamana kadar lokum yememişim dedim ya.
Peki şimdi nereye gidiyoruz?
Yemek yemeye.
Nereye? Adını söyle.
Adını unuttum.
Neydi? Araliki.
Araliki, evet.
Puan. Evet. Araliki'de adı biraz şey, ben yine buraya yazarım da yemeğimizi yedik. Zaten buraya gelmeden ben hem birkaç öneri de görmüştüm hem de Google'da en çok e, puanlanan yerdi. Old Town'da hani puanlama kişi sayıları çok yüksek değil.
Ya bak, kavala kurabiye.
Dur şunu söyleyeyim sonra denemeye gidelim. bin beş yüz kişi falan puanlamış. dört nokta sekizdi puanı. Yemek yedik. Böyle yirmi beş euroya falan bayağı kebap, kalamar, işte meze falan yedik. Çok iyiydi bence. Sen beğendin mi?
Ben çok beğendim. Kalamarı özellikle beğendim. Bir de o peynir Karışık peynir çok güzeldi.
Meze. Evet, biz bayağı beğendik. O yüzden buraya gelirseniz kesin gelin. Zaten aşağıya adresini de koyarım. Oradan da e, bakarsınız. Şimdi artık Kavala'nın asıl e, olayına gelip bütün Kavala kurabiyelerini denemeye başlayacağız. Zaten çekeceğiz. Bakalım neler var. Biz burada şöyle YouTube'da daha önce de izlediğim ünlü bir ustanın dükkanından aldık. Zaten bunlar klasik olanlar, portakallı ve çikolatalı da var. Şu an çikolatalı burada değil. E, dört euro bir paketi. Ve bir pakette de bayağı var. Bir de az önce kahve içerken yediğimiz lokumu çok beğenmiştik. Burada onlardan vardı, gül lokumu. O da şöyle bir paketi üç buçuk euroymuş. Ondan da aldık. Devam ediyoruz. Bu arada bu dükkanın şeyini de görürsünüz zaten. Konstantin, Konstantinos Usta yazıyor. Ve Türkçe, Türklere özel de doksan T L de yazmışlar. Burada T L karşılığı da oymuş. Şöyle dükkanı da çekelim. Devam edelim. Eve gidene kadar çok fazla Türk var burada. Eve gidene kadar dayanamayacağım. Bir tanesini deniyorum şimdi. Sade olan bu. Bu arada çikolatalı olan zaten kahverengi. Hmm, bayağı iyi. Bence gelin deneyin. Bayağı güzel. Biraz dinlenelim. Sonra burada bir discount market varmış. Oraya gideceğiz. Bakacağız fiyatları falan. Akşam da tekrar yemek için çıkacağız. Hava çok güzel şansımıza. Sanırım yarın falan kapatacak. O yüzden bugünü bayağı güzel değerlendirdik. Ama belki denize de girebilirmişiz. Giremeyiz diye düşünüp eşya getirmemiştik. Ona bir tık üzüldüm. Evet, biz biraz dinlendik. Uyumuşuz bir saat falan. Ee, yorgunluk oldu muhtemelen. Şimdi yemeğe gidiyoruz.
Şuradan şuradan mı bakalım?
Bakalım. Yine çok değerlendirmeli yerlerden bir tanesine gideceğiz. Savvas Seafood diye. Ee, bu sefer Old Town diğer tarafında ama otel tam ortada olduğu için yürüyerek gidiyoruz. on dakika yürüme gibi gösteriyordu. Bu arada her merdiven öyle güzel yerlere çıkıyor ki Allah aşkına bir bakın. Her merdiven arasında şöyle bir manzara var. Şimdi oraya doğru yürüyoruz.
Bu da mutlu bir Berke. Evet, şimdi Savvas'tan çıktık. Ee, Savvas gerçekten puanını hak ediyormuş. Çok beğendik.
Kesinlikle. Aa bak bu araba Türk plakalıymış. Cadillac.
<laughs> Evet. Kesinlikle şey, Instagram'ı da var. Onu zaten yorumlara koyacağım ama buraya gelirseniz kesin Savvas'ta bir akşam yemeği yiyin. Hem işte böyle mezeleri, Ege mezeleri, hem böyle deniz ürünleri falan çok güzeldi.
Izgara ahtapot harikaydı.
Evet, çok güzeldi.
Gerçekten çok güzeldi.
Genel olarak biz her şeyi çok beğendik. Zaten Türkiye'de gibi hissettik çünkü içerisi Türk dolu. <laughs> Birkaç tane yabancı masa vardı sanırım. Ve şey, ayrıca da bir tane garson Hüseyin adında bir Türktü. Ondan böyle tavsiye falan da aldık. Gelirseniz siz de mutlaka alın.
Aynen onu bulun kesinlikle.
Evet, onu bulun. Böyle kafanız karışmasın çünkü menü bayağı kalabalık. Ee, biz artık Kavala'yı bugün kapatıyoruz. Şimdi gideceğiz, yatacağız ve sabah Selanik yoluna geçeceğiz. Bugün Kavala bizi çok mutlu etti. Yine geliriz herhalde.
Evet. Mutlaka bir daha geliriz ya. Yemekleri falan çok güzel. Beğendim.
Evet.
Sakin. Bu arada buraya denize de gelin. Kesinlikle denizi çok güzel.
Evet.
Keşke mayo falan getirseymişiz.
<laughs> Gerçekten. Ve bugün hava çok sıcaktı. Çok da mümkündü yüzmek. Olsun, neyse, bir dahakine sebep olur işte. Ee, Yunanistan'da ilk defa gelmiştik bu arada. Genel olarak e, insanlar, ortam falan biz bayağı çok sıcak.
Çok sıcakkanlı. Tam bir Akdeniz ülkesi.
Biz bugün geziden otele döndük bir önce. Bir baktık bizim işte hostumuz, kaldığımız otel değil daha doğrusu, bir apart gibi kalıyoruz demiştim ya. Sahibi arabayı <laughs> yıkamış. <laughs> Çok tatlıydı. Biz de onlara bir şeyler aldık. Böyle hediye ettik. Çilek falan, markete gitmiştik böyle birkaç tane. Onların da hoşuna gitti. Öyle işte. Onu da aşağıya ekleyeceğim. İsterseniz orada kalabilirsiniz. O zaman iyi geceler. Beraber hello diyelim bari. Niye?
Ben sevmiyorum hello demeyi ya.
Se- Şöyle hello desek ne olur be?
Bana zorla yaptırtma. Hayır, benim hoşuma gitmiyor ya. Ben herkes gibi olmak istemiyorum. Farklı olmak istiyorum.
Ama ben hello normalde dediğim.
Merhabalar. Benim selamım bu ya. Selam.
Merhabalar.
Esenlikler.